Eymen. Ne yapıyorsun anne? Taş mı taşıyorsun?
Anne tut.
Tutayım mı? Nereye götüreceğiz? Ay düştük. Hadi alalım. Ay, aldım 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 aldım. Nereye götüreceğiz?
Oraya.
Ne yapacağız orada annem?
Kamyona.
Kamyonuna. Efe, kamyonu buraya getirelim mi?
Hayır.
Niye? Getirelim annem.
Hayır.
Allah Allah. Bana bak bir. Sen çok mu sevdin? Biz nereye geldik?
Mangal yaptım.
Mangal yapmaya geldik. Evet.
Taşıyor.
Teyze niye öyle bağırıyor? Sana mı çağırıyor? Hadi hadi kalk kalk kalk. Hadi. Hadi annem. Ah. Aferin. Hayır çok annem ağır. Hayır. Hani kamyonun neredeymiş?
Orada.
Ay Efe çok yoruldum ben.
Yürü de. Bak şurada.
Ay gerçekten çok yoruldum. Aa, Çağatay abi de geldi. Ay, hadi getirelim bakalım bakalım.
Ah şurada.
Ay.
Usta sana bulacak.
Ay koy annem. Parmağını bırak. Hadi sürelim. Hadi taşları götürelim annem. Nereye dökeceğiz?
Ay, ay.
Nereye dökeceğiz Efe taşları? Anneciğim. Efe.
Taşı da bunda. Taşı.
Hadi gel taşları taşıyalım.
Arı var.
Nerede arı var? Hadi anneciğim gel taşıyalım bunları götürelim. Efe. Hadi anneciğim.
Büyükler kalsın orada.
Hadi gel dostum. Biz gidiyoruz.
Hadi para.
Hadi para diyor. Bak bak Çağatay abi şarkı söylüyor.
Efe usta sen onu götür.
Efe. Efe ne yapıyorsun anne?
Burayı
Orayı mı kazıyorsun?
Nasıl atacağım? Kepçenin ucu ya.
Evet, kepçenin ucu kırıldı. Hadi annem gel taşları taşıyalım artık. Hadi birini Çaça birini sen al ya da birini Atalay abi birini sen al.
Ben bunu alıyorum.
Anneciğim oraya olmaz. Hayır oraya oturacağız biz.
Ayakkabısının içinde
Kokuyormuş.
Ayakkabımı verin.
Hadi gel. Hadi annem ben götürüyorum. Ben götürüyorum Efe, sen nereye?
Ben götürüyorum.
Nereye gidiyorsun? Taş mı alacaksın? Durun ben bununla gideyim de taş alıp geleyim. Koşun koşun. <laughs> Bak düşecekler şimdi. Koşmayın düşeceksiniz.
Efe. Anneciğim gel buraya. Efe çok sevindi. Hava da çok güzel. Efe. Havada bir rüzgar esiyor ama olsun. Anneciğim gel Efe. Efe anneciğim gel. Annem. Annem buraya kadar niye geldiniz? Rüzgar esiyor. Bak bak gidiyor yine götürüyor. <laughs> Efe koşma. İşte git. Hadi git. Köpeğe bakın, gördünüz mü? Köpeğe bak. Büyük bir köpek var. Biz çok korktuk. Yürüyün yürüyün. Yürüyün oğlum.
Hepsini köpek bana.
Hadi. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı? Efe. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.